Oğlum?
Köftelerimi. Özledim ulan seni. Ben hazırlanayım, köfte satmaya çıkarız. Bekle ha, tamam mı?
Köfte arabasının üstünde çok durduğuna göre kağıt burada olmalı.
Evet, buraya dur. Alıp başımı gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Gene hastaneye döneceğim. Bu kadar yer gezdim, oradan daha rahatını görmedim.
Ben ne olacağım peki?
Deli ol, vallahi en güzeli o.
Aradık da bulamadık aslan oğlum.
Arayan belasını da bulur, Mevlasını da.
Seninle iftihar etmekteyim oğlum. O kıymetli kağıdı ne de güzel saklamışsın.
Ben kağıtları güzel saklarım. Köfte ekmeği sararım onlarla. Sahi aklıma geldi. Ben köfte satacaktım ya. <laughs>
Aman evladım, senin gibi bir milyonere köfte satmak yakışır mı canım?
Çalışmayan demir paslanır. Fatma, çabuk kıymayı getir.
Kıyma mutfakta. Ben de sana maydanoz ayıklayayım mı?
Maydanoz. Maydanoz dedin ha? Sen kimsin de maydanoz diyorsun? Ulan maydanozluk yüzünden bu hallere düştüm ben. Şu akrabalar her şeye maydanoz olduğum için peşime düştüler. Maydanozluk yüzünden ölümlerden döndüm. Ne güzel yaşıyordum, rahattım. En kral köfteciydim. Soğanlarımı ne güzel soyardım. Kıtır kıtır keserdim onları. Durun lan, durun lan, durun be! Koca kazıklar! Bir kağıt için kavga ediyorsunuz lan! Ayıp değil mi?
Bu kızın hali ne olacak?
Parasını aldığımız için canına kıyar mı diyorsunuz?
Hem parasını aldık hem de kocasını.
Ben bu kızın halini hiç beğenmedim.
Ben de beğenmiyorum. Boş bırakmayalım kızı.
Yok kardeşim. Artık bu sefer seni kurtaramam. Tabii benden başka enayi bulamadın, gene bana geldin.
Hakkını helal et demeye geldim. Benim yüzümden çok sıkıntı çektin. Gidiyorum. Otobüs biletimi aldım.
Aman çabuk git. Otobüsü kaçırırsan başıma kalırsın. Ben ne yaparım? Otele götürürüm seni. Biletini de alırım. Seninkiler oteli basarlar. Sonra karakola, sonra nikah. Sen misin insaniyetlik yapan? Çek Allah çek. Oh! Çile bülbülüm çile!
Senin için dua edeceğim. Çok iyi bir insansın. Çok iyi de bir koca olurdun.
Olurdum değil mi? Sen de çok iyi bir karı olurdun Fatma. <laughs> Ah seni! <laughs> İşte gene muhabbetin içine ettiler. <laughs>
Biz emanetinizi getirdik.
Buyur oğlum al.
Vay uyanıklar vay! Ben artık hiçbir boka maydanoz olmam. Çantalar sizde kalsın. Yürü kız. Nasıl akıllanmışım gördün mü? Ya o çantaların içinde ne vardı?
Para.
Para mı?
Samanlıkta kaldıramadım samanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Şimdi geldi sarılmanın zamanı da zühtü. Sana kandım zühtü. Amanın yandım.